Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer ki banyoya girdiğinizde çok uzun saatler banyoda kalıyorsanız bunun önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi hazırladığımız bu vekfe nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evde banyoda yüksek bir yerde saklayın. İlk önce ekran görüntüsünü alın, sonra bilgisayar çıktısı olarak alın. Yüksek bir yerde saklayın ve 20-25 günlük bir süreçte olumlu sonucu göreceğizdir. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem cambaz büyüsünü bozmak için yapılan bir işlemdir. Çok etkisi yok ama yine de faydası vardır. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı çakmakla yakın, küllerini toprağa savurun. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Allah'a emanet olun.